Yaklaşan bayramla birlikte çarşı pazar alışverişi de arttı. Sevdiklerine bir hediye alıp onların yüzünü bayramda güldürmek isteyenler için piyasalardaki bayram hazırlıklarına yerinde baktık. Bayrama yenilenmiş bir şekilde girmek isteyenler, yaşadıkları evleri baştan aşağı değiştirmek için uygun anı bekleyenler bayram önü fırsatlarıyla rotayı mobilya satan dükkanlara kırdı.
Bayram için özel e, paketler hazırladık. E, bu e, paketlerde bulunan ürünler e, stokta bulundurduğumuz ürünlerdir. Bunlardan e, yararlanmaları için bayram öncesi teslimat alabilmeleri için müşterimiz, müşterilerimizin mağazamıza hemen gelmeleri gerekiyor. Biliyorsunuz çünkü çok az bir zaman kaldı. E, bu paketlerde dahil olanlar e, koltuk takımı, masa sandalye, yemek odası e, ve yatak odasından oluşuyor. Tabii her şeyi almayı, almak istemeyebilirler ama o paket içerisinde ürün beğendikleri takdirde biz hemen teslimatını yapabileceğiz.
Londra'da yaşayan Türkiye'li toplum için bayram ayrı bir önemli. Yaşanan coğrafyada kültüre ait geleneklerin yansıtılması memlekete göre biraz daha zor olunca bu ihtiyaca yanıt bulunan adreslerin kapısını çalmak da kaçınılmaz oluyor.
Normalde müşterilerimiz e, tatil öncesi olsun veya normal bir dönem olduğu zaman beklemekte çok tereddüt etmiyorlar aslında. Yani bekleriz diyorlar. Çünkü kendi biliyorsunuz Bellona e, koltuk beğenildiği takdirde kendi renklerini yapıyor. E, farklı renklerde yapıyor. O yüzden dolap dolaplar için olsun farklı ölçüler de var. Şimdi e, biz müşterilerimize e, e, müşterilerimizi zorlamaktansa e, İngiltere'nin evlerine uygun, standartlarına uygun hangi takımlar gider, hangi yatak odası takımlar gider, biz bunları seçtik. Onlarla ile, e, onlarla birlikte paket oluşturduk. Tabii bu e, çok büyük dolaplar değil, standart ölçülerde. E, koltuk takımları da aynı şekilde. E, ve çok beğenilen e, moda renklerde e, olan koltukları bulunduruyoruz. E, müşterilerimizin isteği üzerine biz bu, bu şekilde e, yapıyoruz. Çünkü çok beğenilen, çok giden e, ürünler vardır. E, tabii bunları e, tercih ettikleri takdirde bayram öncesi teslimat alabilirler.
İşte o adreslerde de aynı bayram heyecanı yaşanınca sevinç ikiye katlanıyor. O sevincin bir parçası olmak ve evindeki eşyaları bayramda baştan aşağı yenilemek isteyenler için bu fırsatlara birlikte baktık.
Tabii ki bu e, mağazamızda, mağazamızın e, her tarafında farklı farklı ürünlerde e, farklı indirimler olacak. İlla paketlerden almak zorunda değiller. Sadece müşterimizin masa sandalyeye ihtiyacı olabilir. Onun için e, indirimde olacak bazı ürünler olacak masa sandalye ilgili.
Türkiye'li iş adamları Türkiye'li toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için çıktıkları bu yolda geleneksel günleri de unutmamış. Bayram ve özel günlerde yaptıkları kampanyalarla bu günleri biraz olsun uzaklarda yaşayanlar için gurbeti hissettirmeden yaşattırmaya çalışıyor.
Bayram paketleri bir evin ihtiyacı, genel ihtiyacı neyse e, onları içermektedir. E, bu toplu bir şekilde ev eşyası olabilir veya sadece bir masa sandalye de olabilir. E, müşterimiz e, bayram zamanı ailesi, eşi, dostu gelebilir. Onun için e, önce teslimat isteyebilir. Biliyorsunuz panel ürünlerde bekleme süreci de var. E, Bellona'dan ürün aldıkları takdirde. E, biz bu sıkıntıyı ortadan kaldırıyoruz. Bayram öncesi teslimat yapıyoruz kendilerine. E, bayram bayramda yeni ürünlerle müşteri, e, müşterilerimizi bu şekilde biz memnun e, ediyoruz.
Londra'da verilen bu hizmet bayramla birlikte yenilenme ve tazelenme fırsatını bekleyenler için aradıkları şans oldu. O şansı kaçırmak istemeyenler de rotayı tanıdık adreslere kırdı.
Paketlerimizin fiyatları sabit olacaktır. Bu peşin e, fiyatı uygulanmıştır paketlerde. E, o paketlerin e, fiyatlarına göre e, isterlerse taksit yapabilirler, isterlerse peşin alabilirler. Tamamıyla müşterimizin kendi tercihine kalmış bir durum bu. E, kesinlikle faiz eklenmiyor. Finans yaptığımız, taksit yaptığımız takdirde faizsiz e, bir yıla bölebiliriz, dört yıla bölebiliriz. Ve müşterimiz istediği zaman bu finansı tamamıyla ödeyip kapatabiliyor. Kesinlikle bankadan ekstra charge almadan. E, çünkü biliyorsunuz bazı firmalar erken ödendiği takdirde e, belli bir e, faiz ekliyorlar üzerine, belli bir charge ekliyorlar. Müşterilerimiz bize bu soruyu sor- sorarlar. O yüzden kesinlikle sıfır faiz, e, sıfır faizle peşin fiyatına taksit yapıyoruz. Bu paketler, bu paketlerde uygulayabiliriz. E, dediğim gibi sadece bir masa sandalye de yapabiliriz bunu. Taksit isterse onu da yapabiliriz. E, tamamıyla müşterimizin e, isteğine kalmış bir durum. Müşterilerimiz bayram e, bayramda mağazamıza geldikleri zaman onlar için özel sürprizler hazırladık. E, kendileri mağazaya geldiklerinde sürprizlerle karşılaşacaklar. Onu şu an saklı tutalım. Geldiklerinde karşılaşsınlar.